Tarot uzmanı Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Bu yepyeni haftada bakalım neler yaşayacaksınız. Enerjiler nasıl olacak? Mars ikizlere geçiş yaptı. Jüpiter zaten ikizlerde. Bakalım tam da böyle bir aktif, dinamik, heyecanlı bir hafta sizi bekliyor. Hatta bir kırk beş gün sizi bekliyor diyebilirim. Merkür Retrosu da başladı zaten, sizin yönetici gezegeniniz. Merak etmeyin, bu sizi çok fazla aslında etkilemeyecek. Tabii ki hele haritasında retrosu olanı da hiç etkilemeyecek diyebiliriz. Ayrıca hem Mars'ın size geçişi hem de Merkür'ün geri gidişiyle birlikte hayatınızda çok farklı konular gündeme gelebilir. Bakalım bu hafta şimdi size neler getirecek? Evet, genelin ayrılı kolektif bir açılım olacak. Lütfen videoya iyi odaklanınız rica ediyorum. Sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Beğeni ve yorumlar çok önemli. Benim size yapmış olduğum rehberlik gibi siz de videoyu izleyenlere beğeni ve yorumlarla da rehberlik yapmış olacaksınız. Al ver dengesini de koruduğunuz için teşekkür ediyorum. Evet, görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşınız. Ve ayrıca kanalımda bulunan videoları güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Bakalım bu yeni hafta sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere neler getirecek? Şimdi on dokuz yılda bir olan Oğlak Dolunayı ile ilgili detaylı bir video kanalımda mevcut. Mutlaka ama mutlaka izleyin. iki bin beşte olan döngü tekrar geldi hayatlara. Onu muhakkak izleyin. Ayrıca Merkür Retrosu videom da kanalda. Onu da muhakkak izleyin ki böylelikle hayatınızda neler olabileceğini zaten siz de çok rahat anlamış olacaksınız. Bakalım bu yeni hafta sevgili ikizlere neler getirecek? Pazartesiden artık başlayan enerji nedir hayatta? Daha net fikirlere sahip olacaksınız. Muallakta kalan konularla ilgili netleşmelerle yaşanacak. Önünüzü daha net görüyor olacaksınız. Ani bir karar verebilirsiniz ya da aniden bir durum gelişebilir. Aniden bir konu netliğe kavuşabilir ve böylelikle siz de kafanızdaki sizi muallakta tutan düşüncelerden bir anda sıyrılıp kopabilirsiniz. Bazı kişilerle ve durumlarla da bağlantınızı kesebilirsiniz. Şimdi özellikle bolluk, bereket, şansın hayatınıza aktığını, beklediğiniz paralara kavuşacağınızı, bir işinizin yapılması gerekiyorsa bir kişinin yardımıyla o işin kolaylıklar içerisinde olacağını, Ee, dediğim gibi muallakta olan ve bekleyen işleriniz varsa birdenbire sonuca bağlanacağını ya da netleşeceğini net olarak size söyleyebilirim. Maşallah güzellik çökecek üzerinize, cazibe çökecek üzerinize, ilgi odağı olacaksınız. Çok böyle çekici geleceksiniz herkese. Bir güzellik geldi diyecekler. Şansınız zaten katlanacak, gücünüz de katlanacak. Böylelikle siz daha çok dikkat çekiyor konuma geleceksiniz. Bir şekilde para mıknatısı olacaksınız. Güzellik mıknatısı, çekicilik mıknatısı olacaksınız. Güçleneceksiniz. Ayrıca daha böyle kendinizde değişiklik yapmak, spora başlamak, kilo vermek, işte makyaj tarzını değiştirmek, kıyafet stilini değiştirmek, saçını değiştirme gibi konular, estetik dokunuş yaptırma ihtiyacınız varsa bununla ilgili şansınız da var bu arada. Hani bıçak operasyon gibi bir şeyler varsa estetik konuları, bunlarla ilgili de şans görünüyor hayatınızda. Daha güzel olacağınız bir hafta, kendinizi daha güzel ve çekici hissedeceğiniz, ilgi odağı olacağınız bir hafta olacak. Bu arada birileri sizin hani birlikte olduğunuz birisi olabilir, bir ilişki yürüttüğünüz birisi olabilir, evli olduğunuz birisi olabilir, partneriniz olabilir. Hani biraz iyi niyetinizden faydalanıyor. Bir süre böyle sürekli sevginizi ona, ilginizi ona akıtıyormuş gibisiniz ya da gücünüzden faydalanıyor diyebilirim. Ama onunla da bir süre daha devam eder, sonra da yollar ayrılabilir görünüyor. Evet, beklenmeyen tavır ve davranışlara maruz kalabilirsiniz. Bir konuda kalbiniz kırılabilir. Bir konuda aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz. Ya da bir konuda birileriyle ilişki yaşıyorsanız üçüncü bir kişi olduğunu da öğrenebilirsiniz aranızda. Ya da en ufak bir şeyden de kırılganlık seviyeniz olabilir. Bir işin istediğiniz, heves ettiğiniz bir konu vardır mesela. Almak istediğiniz kıyafet, yaptırmak istediğiniz operasyon, işte saçınızı değiştirmek istiyorsunuzdur, bir şekilde değiştirememişsinizdir ya da kuaför tam anlamıyla tutturamamıştır. O yüzden de güvendiğiniz yerlerde operasyon yaptırın, güvendiğiniz kuaförlere gidin, güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapınız lütfen. Böyle olursa arkasından şifalanma da tabii ki kaçınılmaz olacaktır. Güçle birlikte kalbin ne kadar da bir günlük de olsa kırılmış olsa da hüsrana da uğrasan, sıkıntı duyduğun konu ne varsa bununla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksın. Rutin bir çalışma düzeni içerisinde aslında sana da iyi gelecek bir rutin. Spora başlayabilirsin demiştim ya, bununla birlikte belki de hayatına çeki düzen vermek, düzenli notlar alma konuları da hayatına akıp gelebilir. Böyle sadakate önem veriyorsun ve diyorsun ki birisi olsun yanımda, sadık olsun bana. Birlikte kararlar verelim. Böyle bir şey, birisi gelebilir hayatına. Bu şekilde bir çalışma arkadaşı da olabilir ya da bir şekilde seninle aynı yöne bakan bir kişi de hayatına dahil olabilir. Ya da varsa bu kişiyle e, çalışmaya bağlı yaşanan problemler ve aksaklıklar varsa bu da düzelecek görünüyor.
Evet, bazı konularda fikir değişikliği. Bir şeyler bitecek dedim ya, Oğlak Dolunayı on dokuz yılda bir olur. iki bin beşte olan Oğlak Dolunayı şimdi ikincisi de gerçekleşti ve böylelikle hayatında bir sayfa kapandı, bitti. Yeni bir sayfa açılıyor. Artık bazı şeyler geride kalacak, alışkanlıklar olabilir, ee, karar verdiğin konular olabilir, ee, birileriyle bağlantıyı kesmek olabilir, İçindeki kendine ait bazı kuralları değiştirmek olabilir. Kendinde bazı değişiklikler yaparken eski düşüncelerden sıyrılmak ve hatta onları öldürme olabilir. Zihinsel olarak sıkıştığın hapishanenin içerisinden kabuğunu kırıp çıkabilirsin. Kiminiz kimlik değişimine gidebilir. Kiminiz ee, hani öldüm öldüm dirildim dediği bir konuda yeniden doğuş yaşayabilir açıkçası. Zümrüdü anka kuşu gibi de doğabilirsiniz bir şekilde. Ama sizi zorlayan bir şey var. Onu da o size gösterecek aslında bakacak olursanız bu hafta. Maddi konularla ilgili olabilir bu. Özellikle alacak verecek borç dengesiyle alakalı olabilir ama parayla oynayacaksınız. Para bankaya gelecek, başka bir yere gidecek, ödemeye gidecek. O konuda bir denge sağlanacak. İki yerden gelir elde etme olasılığınız yüksek görünüyor. Bu arada köklerden, aileden gelen, birinin vefatından doğan bir miras da olabilir bu. Ya da çözülmesi gereken köklerden gelen bir arıza, problem de olabilir bu ama oradan bir destek de görüneceği, orada yaşanan bir problemle ilgili bir çözülme de yaşanacağı görünüyor. Yaşı büyük bir erkekle ilgili hararetli ve yüksek sesli tonla konuşmalar, bu ailede amca dayı olabilir, baba tarafı olabilir. Bunlarla ilgili sağlanamayan istikrar ve dengesiz durumları ya da bir şekilde gelgitli yaşanan duygular olabilir. İşte bunlar tekrar bu hafta hayatınıza gelebilir. Ani çıkışlara öfkelenmemeye dikkat etmeli. Kendinizi biraz daha böyle motive etmelisiniz aslında. Çok hevesli ve istekli olduğunuz bazı durumlar olabilir aile ilişkileri açısından. Bir şey olmuyorsa olmuyordur yani, gitmiyorsa da gitmiyordur. Bunu da kabul etmeniz lazım. Evet, tevekkül edeceksin ve bir sonraki aşamaya geçeceksin. Maddi olarak yaşadığın sıkıntılar beş yıl içerisinde ne kadar çoksa bitti gitti artık. Koruyucu enerji sana doğru geliyor, sıkıntılarından kurtuluyorsun. Bir şekilde hayatına da ayrıca beşli rakamda bir paradan da gelmesi söz konusu görünüyor. Eğitime yönelmek, eğitime yazılmak, bir okulla ilgilenmek durumları sana iyi gelecek aslında. Bu arada ya da bir ülkeye gitmek, oraya sığınmak, oraya yerleşme durumları da olabilir. Bunlarla ilgili zorluk yaşıyorsan bunlarla ilgili bir şekilde aile içi anlaşmazlıklar olsa da sen sana iyi gelene gideceksin görünüyor. Bir kısmınız için büyük şirketlerle anlaşmak, iyi bir işe girmek durumları da olabilir. Sıkıntı duyduğun konu neyse o ortamdan uzaklaşıp yeni bir düzene doğru geçiş yapacaksın. Koruyucu, kollayıcı, sana kol kanat gerecek, himayeye alacak insanlarla da tanışabilirsin. Belki de onların himayesi altına girebilirsin. Resmi işlemler dahilinde.
Avukatlara, avukatlık konulara ihtiyacın olabilir. Bir sığınma dolayı belki bir vatandaşlık geçişi olabilir ya da bir şekilde isim soyisim değişikliği olabilir. Bazılarınız için avukata ihtiyaç duyulup e, resmi prosedürlerle bir e, başka bir ülkede eğitime gitmek olabilir. İşe girme durumları olabilir. Bunun evrakları dahil olabilir. Pasaport konuları da buna dahil olacak hayatınızda. Ayrıca diplomatik diplomasi konularıyla birlikte e, bir kısmınız için ise daha hayatının dengeye kavuşacağı, daha hayata estetik ve güzel bakış açıları içerisinde olacağın, hayatın sana o yönden destek vereceği, daha böyle felsefik konuşmalar, daha sanatla ilgilenmeler, daha sanatsal belki hani şiir, resim, müzik, heykel bu tarz şeylerle ilgili yeteneklerinin gelişmesi. Bir kısmınız için ise özellikle ilahi adalet tecelli edecek. Hak yerini bulacak. Sen neyde zorlanıyorsun? Hayat seni neyde zorluyor? En sonunda al diyecek. Hak ettiğin bu senin işte. Sen de bir şekilde bunu kabul edeceksin görünüyor. Resmi yöntemlere sığınıyorsun. Onlar seni kurtarıyor zaten. Ya da bir şekilde hayatında resmi konular gündeme gelecek görünüyor. Bazı işlerin halledilmesi açısından. Bu bir e, işe girmek, iş belgesi hazırlamak olabilir ama genelde böyle hani daha böyle önemli konuyla alakalı bir şey var. Hukuki bir konunun halledilmesi olabilir. Konsolosluk konuları olabilir bazılarınız için. Evet, bir niyet içerisinde bir yola girişimde olacağın görünüyor. Bu haftadan itibaren niyeti kurmuşsun. Sen artık istediğin yolda doğru ilerliyorsun. Önünde engeller çıksa da bunları da ben aşacağım diyorsun. Kafaya da koymuşsun. İlerliyorsun. Evet. Şimdi önümüzde bir yeni ay var. Ama geçtiğimiz yeni ayda başlayan bir romantik ilişki olabilir. Hayaller döngüsü olabilir. Geçtiğimiz yeni ayda bir şeye başlamış ya da bir şekilde hayal kurmuş olabilirsin. Yine bu iki yeni ay arasında bir ay içerisinde, yani bu haftadan itibaren belki yeni romantik bir ilişkiye başlayabilirsin. Dediğim gibi yeni bir okula yazılabilirsin. Yeni bir şeyin hevesi içerisine girebilirsin. İkizler Burcu. Bakın gene kendi tanıdığınız bir İkizler Burcu varsa fikir istişaresi yapabilirsiniz. Çünkü burada özellikle kendi duygu ve düşüncelerin ve hayat birikiminle birlikte İkizler Burcu olan bir kişinin hayatına verdiği takviye ile birlikte aslında daha dengeli yürüyeceğin, böyle önünde bir on iki aylık döngü oluşabilir mesela. Ee, bir eğitim sürecine başlayabilirsin. Ya da bir şekilde çok fazla hayal kurarken ayakların yerden kesilebilir. Daha sağlam basmaya gayret göstermeye çalış. Bir şeyler ayağını yerden kesecek gibi. İşte evet, kendi başına kalacaksın, düşüneceksin, taşınacaksın. Ee, bir günü böyle kafa dinlemek için kendine ayırabilirsin görünüyor. Bu arada bazı kişilerle arana da biraz mesafe koyacaksın. Çok fazla hayatına müdahale edenler olabilir. Duvarını öreceksin o kişilere. Etrafında bir sürü gırla laf dolaşıyor olabilir. Yani ya da bir şekilde sen toplumdan kendini soyutlamak istiyor, izole yaşamak istiyor olabilirsin.
Bunu gerçekleştirmek için bir gün kendine müsaade göstereceksin. Bu arada da parasal anlamda da biraz kendini korumaya çekmek istiyorsun. Senden borç isteyenler olursa bu aralar vermemeye çalışırsan çok daha iyi olur senin için. Evet. Bir ekip gibi hareket etmek, bir çift olarak da olabilir, iş yeri çalışmaları içerisinde olabilir. Bir ekip olmak, ekip içerisinde olmak. İş yeri içerisinde ekip olarak bir başarı elde etme durumu, mucizenin yaratılması durumu söz konusu olurken bir kısmınız için belki yeni bir işe girmek, yeni bir ekibe dahil olmak, işte bir okula yerleşmek, öğrenciler birliği içerisinde birkaç arkadaşla birlikte güzel bir çalışma içerisine girmek ya da belki de daha önceden görüştüğünüz kişilerle aynı okula yerleşmeyi yaşayacak bir kısmınız o da olabilir bir şekilde ama bir işe girmek, işte mucizeyi yaratmak, birlik olmak, bir ekibin üyesi olmak, organizasyona katılma gibi durumlar hayatınıza gelebilir. Çok yalnız kaldığınız bir şekildeyken aslında bir anda bir ekibin içerisinde de çekilebilirsiniz. Hayata daha planlı yaklaşacaksınız. Özellikle önünüzdeki süreç iki ay bir haftayı gösteriyor. Yani Ağustos, Eylül, Ekim başı. Ekim'in başına kadar hayatınızın planlama aşamaları başlamış. Hayat size bir şeyleri planlattıracak artık. Yani o, o döngü içerisine gireceksiniz. Ekim'in ilk haftasına kadar olan döngü başlıyorsa ödeme planlamaları, hayata karşı daha planlı davranmak, kişilere karşı daha planlı davranmak, bir şekilde gardını alarak ilerleme durumları, hesaplı kitaplı davranışlar içerisinde olacağınızı gösteriyor. İyileşme, bolluk, bereket ve güçlenme ile birlikte hayatınızdaki adaletin size yansıması, istediğinizi elde etmeniz bir şekilde yalnız da kalsanız aslında mucizenin sizinle birlikte olması kaçınılmaz olacak tabii ki. Evet. Romantik ilişkiler var. Öyle çok aşmış diyemem ama özellikle çekici olduğunuz bir konu daha mantıklı hareket edeceğinizi görüyorum ilişkilerinizde. Daha seri ve hızlı hareketler içerisinde de olabilirsiniz tabii ki. Her zaman söylüyorum, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle muhteşem bir hafta geçirmenizi diliyorum. Öfke ve stresten uzak duralım lütfen bu arada. Ve unutmayın ki kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla namaste.